Herkese merhaba arkadaşlar. LPS Sakız TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün inişler markette ve evde. İyi seyirler. Çok sıkıldım ya. Çok şüpheleniyorum. Acaba benim annem kendi annem ya. Ben pandayım, annem kedi. Böyle bir şey mi oldu ya? Allah'ım ya. Neyse camdan bakayım bari. Ya keşke ben de dışarı çıkmışım. Annemle çok markete gideceğim. Ay. Ay şöyle şöyle geçeyim şu tarafa. Şöyle. Anne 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 anne. Ha tövbe estağfurullah. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ben evlatmayayım. Tövbe estağfurullah. Kızım o nasıl bir şey? Ya anne ben pandayım, sen kedisin. Allah aşkına. Olamaz mı? Sen, ben pembeyim. Ben sakura çiçeğiyim. Sen gri ve beyazsın. Olamaz mı kızım ya? Üf. Vallahi kesin evlatlığım. Ama annem evlat değilsem evlatlık değilsin demiştir. O zaman değilimdir. Kızım acil markete gidiyoruz. Yarın için şeyler alacağız. Tamam mı? Özür dilerim arkadaşlar. Ay teşekkür. Tamam tabii ki de market etmek ne demek? Arabaya binelim. Ben araba getiriyorum, sen bekle. Tabii ki de bekleyeceğim. Ay markete gidiyorum. Sonunda dışarı çıkarım. Çok mutluyum. Çok. Ay annem hala gelmedi. Evet. Kızım bu arabada artık çok küçük geliyor. Hiç sığmıyoruz. Tek kişi sığabiliyor. Anne ben nereye gideceğim? Binebiliyorsun ya kızım ya. Aa! Kızım düzgün dur. Tamam anne. Geldi kızım. Ben iniyorum anne. Çocuğum pat diye inilir mi Allah Allah? Arabayı daha park etmedik bile ya. Beni bekle ya. Of. Kamera sorunumuz var arkadaşlar. Haberiniz olsun, özür dileriz. Kamera çünkü durmuyor. Birisi bana yazabilir mi yorumlara? Kamera nasıl durdurulur mesela aynı yerde miniş videosu çeken kişi. Neyse ben kamera şey yapmam ama kızım son bir sepet kalmış. Ay sepetim yoktu, ben de sepet alayım. Çekil be karı.
Tövbe, ne biçim konuşuyorsun? Ne biçim konuşuyorsun hemen? Ne biçim? Ya ilk biz geldik be. Değil mi kızım? Hayır anne. İlk o vardı. Senden nefret ediyorum zaten evlat. Ne dedin anne? Bir şey demedim. Evlatlık? Demedim Ef. Demedim sen demedim ya. Tamam anne. Gel gidiyoruz kızım. Ay, ne biçim bir şey ya. Pardon. Buyurun. Bence o sepeti aldı. Olmaz mı? Of, siz ne biçim yersiniz? Gel kızım. Aynen kanka, hangisini alsam? Bence tarağı aldım mor. Ama kanka ya bir düşünemedim. Gel kızım. Aynen kanka öyle. Heh. Kızım bak, bir tane oyuncak alma hakkın var. Ama düzgün kullan. Yuppi. Tamam kızım, sessiz ol. Şu an bizim evde limonata yok. Limonata almamız lazım. En küçük sepet de bize kalmış zaten. Allah'ım ya. O zaman biz limonata almayalım. Hemen şöyle limonata alalım. Çok bir şey sığmayacak gibi de neyse. Şöyle bir peynir almamız lazım da evde peynir kalmamıştı. İkiye ayıralım. Şöyle koyalım şunu da. Hadi sen git şey al. Oyuncak al işte. Sen uğraşma zaten. Kızım öyle sesler çıkarma lütfen. Tamam ya anne. Ne? Tamam ya anne mi? Yok anne. Yok yok bir şey. Konuşmam bozuldu. Det. Konuşmam bozuldu arkadaşlar. İşte uğraşacağım. Acaba hangisini alsam? Çok özür dileriz. Ben ördeği alacağım. Bir de kalem alacağım kendime. Abi de şu araba var. Ben bu arabayı alacağım. Ördeği şuraya koyacağım. Kızım sepet bulmuşsun işte ya. Anne bu sepet değil. 500 lira satılıyor. Tamam alalım yani, ucuzmuş. Şu sepeti de bırakıyor. Tamam. Sonunda sepetim. Sepetim. Çekil be, ne yapıyorsun? Uy, sepet. Mor sepet. Al mor sepet zaten. Allah Allah.
Bari limonata alacağım. Bu sığmıyor ya. Ne biçim şey? Bari içeyim. Aa, ne yapıyorsun sen burada? Bir şey yapmam ben. Hanımefendi şey limonata içiyordu. Aa, tamam biz hemen şey yapacağız. Zaten bir şey yapmıyor, hemen yapacağız ki ya. Kızım başka bir şey lazım mıydı? Yok. Bence lazım değildi. Tamam. Ay kanka. Ya al şu kremi. Şu şeyi de al işte. <gasps> Döktük. Kanka çalışan görmeden koy şunu ya. Kanka. Kanka ya. Evet kanka sen yaptın ya. Ben ne yaptım? Tamam. Ben tam şu ikisini alıyoruz. Gel. Pardon, bu ne kadardı? Bir elimdeki bu. Bu ne kadardı? Bir elimdeki bu. Yalnız bu tarak, bu da sprey yani. Ay aman neyse alıyorum. Alın. Kanka bekle ya. Böyle bir insan mı var hayatta? Anne 5 saattir düşünüyorsun. Şunları alalım. Şöyle gelelim. Bekleyelim. Bir düşünelim. Kızım yerle gidelim. Biz bunları okutacaktık da ne kadardı hepsi? Hepsi 100.000 milk. Oha. Şaka yaptım ya tabii ki de 100 200 bin olmuş. Oy tamam. Kızım gel arabayı al, sepetleri de al. Tamam anne alıyorum. Arabayı al dedi de sepet mi dedi o? Mesela annem sepet almıştır. Aldın mı sepet kızım? Ay sepet unuttum. Ben giremiyorum. Tamam gidiyoruz. Aa! Anne beni unuttun. Anne. O sepetin ya. Of anne senin sepetin böyle be. Anne beni unuttun. Sepeti de bağlayalım bari. Arabanın arkasına ne yapalım? Şöyle arkasına bağlayalım şu tarafına. Böyle olmayacak ya. Peynirlerini tut. Tamam anne tutuyorum. Gidiyoruz. Peynir düşüyor. Sen 2 dakika yerine tutacaksın. Araba kullanıyorum. Aa! Sonunda. Ben arabaya park edeceğim. Sen eşyaları al. Tamam mı?
Of. Herhalde düşünüyorum evlatlık mı? Annem bana bu kadar şey aldı ama. Ya, bilmiyorum. Ay bari resim çizeyim. Kağıt almadım. Bak bak. Bak bak şuraya koyalım. Arabayı da şuraya koyalım. Kalem neden aldım? Neyse yer boyu. Ya uf boyamayacağım ya. Kızım. Sana bir şey söylemem lazım. Hayır anne biliyorum. Ben size söyle. Waffle yemeye gidelim mi diyecektim de neyse. Biz evlatlık olduğumuzu söyleyecektik. Ha ne diyecektin anne? Waffle yeme... Ha waffle mı? Yok anne istemiyorum. Teşekkürler. Kızım kesin anladı kızım. Ay çok korkuyorum. Annem acaba doğru mu söylüyor? Ah birisi geldi. Merhaba. Anne. Anne mi? Anne mi? Ya biliyordum ya. Sen kimsin be? Ay hatırladın mı? Ay şaka şaka. Gel gel gel. Kızım ya üzülmesin diye yapıyorum. O üzülürse yetimhaneden bulduk onu biz. Ne? Yetimhane mi? Yetimhane mi? Ben duydum bunu. Anne biliyordum. Ama kızım gitme. Sen beni sattın. Beni de sattın. Biz ikimiz şey yapacağız. Hayır gidemezsiniz. <laughs> Ay gidemezsiniz. Hayır. Hayır bu olamaz. Aa! Gidiyorum. Merhabalar, çocuğumu vermek istiyorum. Yemin ederim. Vallahi teşekkürler. Zaten ben istemiyorum onu ya. Ay bu kadın. Ay git. Kadın mıydı o çocuk muydu o? Hiç nereden bileyim. <laughs> Ay. Düzgün duramıyorum yerimde. Hello. Evet arkadaşlar bizim videomuz bu kadar. Da, da, da.